İlk savaş, ilk kan. Dünya tarihinin bilinen ilk savaşı, ilk kanın toprağa döküldüğü savaş, Habil ve Kabil'in, yani iyilik ve kötülüğün ilk muharebesi. Gelip hep birlikte iki kardeşin savaşını birlikte dinleyelim. Güneş Hazreti Adem'in topraklarının üzerine yumuşakça eğilmişti. Hazreti Adem'in iki oğlu Habil ve Kabil, babalarının talimatıyla Allah'a birer kurban sunmak üzere hazırlanıyorlardı. Habil, sürüsünün başındaydı. Yüreği Allah sevgisi ve korkusuyla dopdoluydu. Sürüsünün en güzel, en besili, en değerli hayvanlarını seçti. Onları kurban etmek içinden geliyordu. Çünkü ona ancak en kıymetlini sunmak isterdi. Kabil ise tarlasının ürünleri arasında dolaşıyordu. Yüreğinde ise Habil'in samimiyeti yoktu. Niyeti sadece bir görevi yerine getirmekti. Bu yüzden en kötü, en değersiz, en cılız başakları topladı. Nasıl olsa bir şeyler sunmak yeterlidir diye düşündü. İki kardeş kurbanlarını sunmak için ayrı bir tepeye çıktılar. Dualarını ettiler ve adaklarını bıraktılar. Gözler semada, bir işaret bekliyordu. Derken gökten ilahi bir ateş indi. Habil'in sunduğu kurbanı bir anda yalayıp yuttu. Onu kabul ettiğinin bir nişanesi olarak. Kabil'in cılız başakları ise olduğu gibi duruyor, üzerlerine bir sinek bile konmuyordu. Reddedilmişlerdi. Kıskançlık ateşi Kabil'in yüzü, öfkeden ve utancın verdiği kızgınlıkla kıpkırmızı kesildi. İçinde kardeşine karşı yeşeren bir nefret filizi bir anda kocaman bir ağaca dönüştü. Gözleri karardı. Neden onunki kabul oldu da benimki olmadı, diye homurdandı. O an kalbine şeytanın fısıltısı düştü. Seni ezdiler. Habil senin payına düşeni de aldı. Buna müsaade etmemelisin. Habil, kardeşinin halini görünce yanına yaklaştı. Sesi yumuşak ve sakin bir su gibiydi. Kardeşim, niçin öfkelendin? Niçin yüzün karardı? Eğer iyi ve dürüst bir niyetle Allah'tan korkarak kurbanını sunsaydın, muhakkak ki o da kabul edilirdi. Ama eğer niyetin kötüyse, bil ki kötülük kapına kadar gelmiş, sen onu içeri buyur etmek üzeresin. Ona karşı uyanık ol. Ancak Kabil'in kulağı bu nasihatleri duymuyordu. Nefsinin ve kıskançlığının ateşi aklını ve kalbini kaplamıştı. Habil'in sözleri ona daha büyük bir hakaret gibi geliyordu. Seni öldüreceğim. Bir süre sonra iki kardeş yalnız kaldıklarında Kabil artık öfkesini gizleyemedi. Habil'in karşısına dikildi ve gözlerinde cinayet pırıltısıyla "Seni mutlaka öldüreceğim" diye haykırdı.
Habil bu tehdit karşısında sarsıldı ama metanetini kaybetmedi. Yine o sakin ve inanç dolu sesiyle cevap verdi. Ben seni öldürmek için elimi uzatacak değilim. Ben, bütün alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım. Eğer sen beni öldürmek için elini bana uzatırsan, ben sana uzatmayacağım. Benim hesabımı Allah görecektir. Bu sözler, Habil'in teslimiyetinin ve mazlum duruşunun en büyük ifadesiydi. O, zulme baş kaldırmak yerine hakkını Allah'a havale etmeyi seçmişti. Tarihin ilk cinayeti Kabil, kardeşinin bu asil duruşundan etkilenmek şöyle dursun. Daha da hırslandı. Nefsinin karanlık sesine tamamen teslim oldu. Öfkesi onu kör ve sağır etmişti. Bir an geldi, şeytanın da yardımıyla eline geçirdiği bir taşı veya bir sopayı hiç beklemediği bir anda masum kardeşinin başına indirdi. Habil, Allah'a emanet ol, der gibi bir bakışla kardeşine baktı ve cansız bedeni toprağa düştü. Tarih ilk kez kardeş kanıyla lekelenmişti. İnsanlık tarihinin ilk cenaze töreni. Kabil, yaptığı korkunç şeyin ağırlığıyla şoka uğradı. Ne yapacağını bilemez halde kardeşinin cesedinin başında duruyordu. Ona ne olduğunu anlamaya çalışıyordu. Ölüm nedir? Ölüye ne yapılır bilmiyordu. Pişmanlık ve korku içinde. Allah onu bir sınava daha tabi tuttu. Allah bir karga gönderdi. Karga yerde eşelenerek toprağı nasıl kazdığını, sonra ölü bir kardeşini oraya nasıl gizlediğini Kabil'e gösterdi. Bu manzara Kabil'in yüreğine bir ok gibi saplandı. Kendi kendine, yazıklar olsun bana. Ben bu karga kadar bile olamadım mı? Kardeşimin cesedini nasıl gizleyeceğimi bilemedim diye haykırdı. Bu, onun için hem bir öğreti hem de yaptığı günahın büyüklüğünü anlaması için son bir uyarıydı ve o pişmanlık duyanlardan oldu. Ama artık iş işten geçmiş, dünyanın ilk kıyameti iki kardeş arasında yaşanmıştı. Bu hikaye bize kıskançlığın insanı nasıl kör ettiğini, Allah'a sunulan ibadette niyetin ve samimiyetin en değerli hazine olduğunu, mazlumun bile el kaldırmaktansa Allah'a sığınmasının erdemini ve en nihayetinde her kötülüğün insanı nasıl bir pişmanlık çukuruna sürüklediğini anlatır. Habil'in sessiz çığlığı hala kulaklarımızda. Zulme baş eğme ama intikam almak için de zalim olma. Hesabı en adil olana bırak. Buraya kadar bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza destek olmak için beğenmeyi, abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim ayarlarınızı açmayı unutmayın.